Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şu anda Fed Powell faiz açıklamasını yapacak. Piyasada nasıl bir etki olur arkadaşlar? Ben size söyleyeyim. Piyasada bir düşüş olacak arkadaşlar. Sonra yükseliş gelecek. Neden yükseliş gelecek? Çünkü arkadaşlar ekonomik şey var. Neydi? Bak adı aklıma gelmiyor. Neydi o adı ya? Bir de videoda renderlamayacağım. Lan adı unuttu. Unuttu, adını unuttum. Enflasyon var arkadaşlar. Enflasyon var. Yani büyük yatırımcı bu parasını faizle yatırmaz. Getiri sağlayacak reel karşılığı olan bir ürünlere, bir şeylere yatırım yapar. Altın olsun, ya coin piyasası olsun, onlara yatırım yapar, anladın mı? Yani bu faizli yatırımı küçük yatırımcıların yaptığı iştir. Anladın mı? Paramı faiz, faiz yüksek, paramı bankaya yatırım, faizini yerim diyor. Hayır, onu büyük yatırımcı öyle düşünmüyor arkadaşlar. Büyük yatırımcı enflasyon olduğu yerde parasını korumak için yatırım yapıyor. Yani onu diyeyim arkadaşlar size. Hemen bunu yayınlayayım. Hemen şey yapayım. Ee, sizlere bunu aktarmış olayım. Hadi görüşürüz.